Viyana Büyükelçiliğimizin düzenlemiş olduğu bin dokuz yüz on altı bin dokuz yüz on yedi Galiçya Cephesinde on iki bin şehit adı altında bir konferansa katıldık. Şimdi konferanstan görüntüleri ekranlarınıza getiriyoruz.
Atar yıkan topunu gel gemiler, atar yıkan topunu gel gemiler. Askere gidenler baba yiğitler, askere gidenler baba yiğitler, aman da padişahım.
bin dokuz yüz on altı bin dokuz yüz on yedi Galiçya Cephesinde on iki bin Türk Şehit başlıklı konferans Türkiye Cumhuriyeti Viyana Büyükelçiliği'nde gerçekleştirildi. Birinci Dünya Savaşı'nda birlikte savaşmış Avusturya ve Türk toplumunun tarihinin ele alındığı, imparatorlukların çöküşüne sahne olan bin dokuz yüz on dört bin dokuz yüz on sekiz yıllarının ve özellikle on iki bin Türk askerin şehit olduğu Galiçya Cephesi'nin anlatıldığı konferansta yüz yıl öncesine dayanan bu birlikteliğin izleri katılımcılarla paylaşıldı. Türk müzisyenlerin de eşlik ettiği konferansta Çanakkale ve Ayrılık türküleri seslendirildi. Türk Tarih Kurumu Başkanı Profesör Doktor Refik Turan ve Cumhurbaşkanlığı Devlet Arşivleri Başkanı Profesör Doktor Uğur Ünal'ın davetlilere dünya tarihinin bu önemli anlarını anlattığı konferansta Avusturya'da yaşayan vatandaşlarımızın ve S T K üyelerinin de yoğun katılımıyla Türkiye Cumhuriyeti Viyana Büyükelçiliği'nde gerçekleştirilen programda katılımcıların sormuş oldukları sorulara ilgiyle cevap verildi.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Profesör Doktor Uğur Ünal, Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı Devlet Arşivleri Başkanıyım. Türkiye'deki şu anda Arşivler İdaresi'nin başındaki kişiyim.
Viyana'ya hoş geldiniz öncelikle.
Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Bugün Büyükelçimizin öncülüğünde e, Galiçya Cephesi'ndeki on iki bin şehit adı altında konferans düzenlendi. Genel bir değerlendirme alabilir miyiz sizden hocam?
Gerçekten çok önemli ve yoğun bir gündü. Burada Türk vatandaşlarımızla buluştuk ve Galiçya cephesini, buradaki tarihi kayıtları ele aldık. Ee, sabahtan beri özellikle Avusturya tarafı tarihçileri ve bilim insanlarıyla, buranın arşivcileriyle e, ortak ne gibi çalışmalar yapabiliriz bunları tartıştık. Bu soruların cevabını aradık. Sayın Büyükelçimizin bu konudaki himayeleri ve destekleri çok önemli. Özellikle iki ülkenin arşivleri konusunda önümüzdeki bir yıl içerisinde, on yıl içerisinde ve uzun vadeli neler yapılabileceği konusunda bütün konuları ele aldık, görüştük. Çok verimli toplantılar oldu. Ee, burada da özellikle e, konferansta da vatandaşlarımızın sorularını cevapladık. Bu açıdan e, ben iki ülkenin tarihine, kayıtlarına, başta Galiçya olmak üzere bu kapsamda bütün tarihi olayların ortaya çıkarılmasında çok önemli bir toplantı olduğu kanaatindeyim.
Çok güzel bir toplantı oldu ve buradan da herkese diyelim ki tarihimizi araştıralım, tarihimizi bilelim ve çok da güzel noktalara değindiniz.
Aynen. Tarihimizi öğrenirken gerçek kayıtları esas alalım. Çünkü belgelere dayalı tarihler ancak doğru tarihlerdir. Onun dışında sözlü ya da sadece söylentiye dayalı bilgilerle değil, gerçek tarihi belgeye dayalı araştırmaları yapma konusunda hep e, öncü davranalım.
Hocam size bir de ikinci sorum olacak. E, bu internetlerde yayınlanan asılsız haberler var. Yani gençlerimiz araştırdıklarında bunların doğruluk ya da yanlışlık payını nasıl öğrenecekler?
Bu çok güzel bir soru ve üzerinde gerçekten konuşulması gereken bir soru. Özellikle tabii ki genelde bir konuyla ilgili birçok farklı haber görebiliyorsunuz. Yani tarihte bir şahısla ilgili bilgiler olsun ya da bir olayla ilgili o olayı çok farklı açılardan ele alan tarihçiler görüyorsunuz ya da kişiler görüyorsunuz. E bu sosyal medyaya yayıldığında daha da yanlış bir boyut alıyor. Yani daha kısa bilgilerle e, bu, e, haber saptırılabiliyor. Burada yapmaları gereken en doğru şey bazen bir haberi birden farklı tarihçiden dinleyerek onu kendilerine göre bir kritik yöntemine koymaları gerekiyor. Yani doğru sentez ve analiz dediğimiz gerçekten insanlarda ve akademik dünyada olması gereken bir bilgi. Ancak mutlak doğruya her zaman ulaşamayabilirler. Çünkü gerçek doğru dediğimiz en nihayetinde arşivlerdeki o belgeleri bizzat okuyabilmeleriyle mümkün olacaktır. Onu okuduktan sonra doğru bilgiye ulaşma ihtimalleri çok daha fazladır. Ama tekrar ediyorum, bu da yüzde yüz doğru bilgi olmayabilir. Çünkü bazen belgeye yansıyan da yüzde yüz doğruyu ifade etmeyebilir. Dolayısıyla doğru bilgiye ulaşmak konusunda büyük bir gayret göstermeleri gerekir, çalışmaları gerekir. Biraz mesleğin inceliklerini de bilmeleri gerekir. Ama şunu söyleyeyim ki E, ilk yapmaları gereken şudur. Sosyal medyada bir tarihle ilgili bir şeyi duyduklarında hemen inanmamaktır. Yani o, o bilgi doğru olabilir, yanlış olabilir. Bunları farklı yerlerden araştırarak en azından kritik etmeleri gerekir. Zaten modern insana da bu yakışır. Bir olayı araştırmak, kritik etmek, değerlendirmek, daha sonra doğru olabileceği üzerinde de varsayımda bulunmak gerekiyor.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Sağ olun.
Teşekkür ederiz. Merhabalar. Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben e, Profesör Doktor Refik Turan, tarihçiyim.
Viyana'ya hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Türkiye'de Türk Tarih Kurumu Başkanıyım aynı zamanda.
Çok güzel. Bugün Büyükelçimizin düzenlemiş olduğu e, Galiçya Cephesi'ndeki on iki bin şehit adı altında bir konferans düzenlendi. Sizler de çok güzel bir açıklamalarda bulundunuz. Genel bir değerlendirme yapabilir misiniz?
Evet efendim. Tabii e, Galiçya Cephesi aslında bin dokuz yüz on dört bin dokuz yüz on sekiz dünya üzerinde gerçekleşen Birinci Dünya Savaşı cephelerinden birisi. Ama çok önemli bir cephe. Malum olduğu üzere dünya, o zamanki dünya İngiltere'nin başı çektiği bir koalisyon gücüyle Almanya'nın başı çektiği bir koalisyon gücünün askeri olarak çarpışması sonucu Birinci Dünya Savaşı doğdu. Bu savaşın çok insanlığa tehlike saçan hani büyük cepheleri oldu. Hani savaş bir takım zorunluluklar ve kötü şartlar getirir maalesef. Tabii biz birinci derecede Türkleri ilgilendiren kısmıyla konuyu ele alıyoruz. İlgilendiren kısımlardan birisi de Galiçya Cephesi oldu. Neden öyle oldu? Çünkü Alman gençleri ve Avusturyalı gençlerle beraber Türk gençleri de bu cephede ortak savaş yaptılar. Ve arkasından kazanılan zafere de ortak oldular. Tabii bu e, cephenin bir başlangıç noktası vardı. Başlangıç noktası neydi? Çanakkale Cephesi ve Çanakkale Savaşı'ydı. Çanakkale e, iki yüzlü bir savaştır. Bir deniz savaşı, bir kara savaşları. Her iki alanda da hani Türk ordusu savaşı kazandı. Bu müthiş sürpriz bir kazanımdı. Çünkü son iki yüz yılın dünya tarihinde İngiltere başı çekiyor. Askeri ve siyasi yönden hep insanlığa meydan okuyordu adeta. Hiçbir yerde de mağlubiyet almamıştı. Bunu da beklemiyordu yani. Birkaç hafta içerisinde İstanbul'a varmak da onların hesabı. Ama Çanakkale'de bir sürpriz yaşandı. Yani oradaki
Galiçya Cephesi de bu konuda aslında açıklamanızın sebebi e, kapalı kalması, değil mi?
işte, işte Galiçya cephesine giden yol Çanakkale'den başladı, geçti. Onu izah etmek için dinleyicilere çok önemli bu kısmı. O, o işte e, Çanakkale ve Çanakkale zaferi bin dokuz yüz on altıda zaferle kapandı.
İşte arkasından Galiçya cephesi başladı. Türk ordusunun bir grubu açısından. Çünkü Almanya ve Avusturya cenahından böyle bir talep gelmişti. Doğuda Alman Avusturya askerlerinin bugünkü Avusturya'dan başlayarak Almanya'nın doğusundan Polonya'ya doğru çok uzun bir cephedir bu. bin dokuz yüz on beşte açılmıştı aslında Çanakkale ile eş zamanlı olarak ve o zamanki Rus ordu birlikleri bu cephenin bir kısmını yarmışlardı. Bazı toprakları da ele geçirmişlerdi. Yani işte tam bu noktada hani Çanakkale'de zafer kazanan ordu birliklerinden seçme getirilen bir kol ordu, Türk kol ordusu bu cepheye yetişti. Adeta imdada yetişti. Yani cephe çökmek üzereydi. Çünkü hem o zamanki Avusturya ve Almanya, hem Avusturya hem Almanya kamuoyu adeta bayram etti yani çünkü. Bu askerler seçme askerlerde, çoğu otuz beş yaşını geçmemiş, belki bir yetmişin üzerinde boylar olan, sağlıkları yerinde olan e, ve zafer kazanmış askerler. Yani Çanakkale Savaşı'nda tecrübe kazanmış, zafer kazanmış askerler. Muharebe alanına intikal ettiler, muharebeye başladılar ve o tarihten itibaren cephede seyir değişti. Yani tam tersine bir akış oldu. Rus ordu birlikleri bozulmaya başladı ve kaybedilen topraklar tekrar ele geçirildi. Hatta o zamanki kazanılan bazı toprakların adı e, o Türk ordu birliklerinin öncülük yapanların adları oldu. Yani işte e, mesela Cevat Paşa'dan dolayı Cevat Tepe dendi, ordu kumandanıydı. İşte Onbaşı Ahmet Deresi vardır yani şimdi. Ve çok sayıda böyle bir coğrafi mekana isim kazan, e, kazanıldı ve bin dokuz yüz on yediye gelindiğinde Galiçya'da artık e, savaş e, ittifak devletleri açısından tam bir zaferdi. Ve bu zaferin ortaklarından birisi de e, Türk gençleriydi. E, bu ne yazık ki hani şimdiye kadar genç nesillerimize tam aktarılmadı. Belki hani genel kamuoyuna da verilmedi.
Gün yüzüne çıkmadı, kapalı kaldı.
İşte Türk Tarih Kurumu olarak, devlet arşivlerimiz olarak bir heyet hazırladık. Bu konuda yani Viyana Büyükelçimizin de büyük desteği ve önderliği var. Yani büyük katkıları var. Bir çalışma yürütüyoruz. Yani iki bin yirmi ve iki bin yirmi bir biliyorsunuz Türk-Avusturya işte kültür yılı olarak ilan edildi. O çerçevede bir çalışma yürütüyoruz. Yani Galiçya'dan, hatta benim konuşmamın adı da Çanakkale'den Galiçya'ya, yani bir tarih yolculuğu diye. Yani o şekil bir başlıktı. Burada yani kısmen o hazırlığımdan söz ettim. Bazı tarihi kanaatlarımı paylaştım sizinle.
Çok sağ olun, teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ederim.
Merhabalar, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba. E, Profesör Doktor Neşe Özden, Ankara Üniversitesi Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi Tarih Bölümü Başkanıyım.
Viyana'ya hoş geldiniz öncelikle.
Teşekkür ederim, hoş bulduk.
Bugün Büyükelçimizin öncülüğünde Galiçya Cephesinde on iki bin şehit adı altında bir konferans düzenlendi. Sizler de çok güzel bir e, konuşma yaptınız. E, bu konuda neler söylemek istersiniz?
Evet, tabii ki duygular e, anlatılmak için bazen insan e, çok zorlanıyor. Duygularımızı onun için anlatmamız çok zor. Burada e, bizim için çok anlamlı bir davetti. Büyükelçiliğimize çok teşekkür ediyorum. Avusturya makamlarına bizimle yakından ilgilendiler. Çok e, sıcak bir misafirperverlikte bulundular ve ama her şeyin ötesinde de Avusturya'daki Türk vatandaşlarımızı sevgiyle, saygıyla e, özellikle burada vurgulayarak e, kendilerine bunu ifade etmek, sunmak istiyorum. Tabii ki Galiçya Cephesi bin dokuz yüz on altıda aslında bizim de yani savaşta e, tarafımız olan ittifak devletleriyle e, onlara destek vermek amacıyla şimdiki, yani aslında bakıldığında burada e, Galiçya Cephesi'ni anıyoruz. Fakat şu anda baktığımızda Polonya, Ukrayna'nın sınırlarına kadar e, bir e, cepheden bahsediyoruz. Çok geniş bir cepheden ve o dönemde Rusya e, aslında bizim savaşa bizim e, olduğumuz cephede başlayacakken, yani Avusturya, Osmanlı e, İmparatorluğu ve Rus Çarlığı gizli anlaşmalarla e, karşı tarafa transfer oldular. Yani tabiri caizse İngiltere, Fransa sömürge imparatorluklarının yanında yer almış oldular. Ve Rusya tabii ki bu e, e, saf değiştirmesinden sonra özellikle hem Doğu Anadolu'muz üzerindeki e, baskısını arttırdı, hem de aynı zamanda e, Osmanlı'ya yönelik ve Avusturya'ya yönelik de işte bu Galiçya cephesinde çok yoğun saldırılarda bulundu. Tabii ki bin dokuz yüz on beş Çanakkale zaferimizden sonra, Kara Muharebeleri zaferinden sonra Mustafa Kemal Atatürk biliyorsunuz Doğu Anadolu'ya on altıncı Kolordu Komutanı olarak gitti. Ve biz aslında Doğu Anadolu'da bin dokuz yüz on altıda e, özellikle Ağustos ayında düşünürsek işte Bitlis Van'ın kurtuluşu, yani püskürttük tabiri caizse bu Rus baskısını ve büyük bir zafere imza attık. E, ama aynı şey Galiçya cephesi için söz konusu değildi. Ve biz tabii e, tekrar e, do, e, aynı ittifakın içinde olduğumuz Avusturyalılara, dostlarımıza da destek vermek amacıyla e, buraya geldik ve askerlerimiz burada tabii çok önemli dönüm noktası olacak bir başarıya imza attılar ve burada da Rusların Avusturya üzerine yaptığı bütün baskılar ki İtilaf devletlerinin kanadına geçmişlerdi. Dolayısıyla bunlar e, bertaraf edilmiş oldu. Tabii ki aslında dev bir sömürge dünyasının, o tarihte İngiltere, Fransa'nın başını çektiği dünyanın üç kıta arasına gelme operasyonudur Birinci Dünya Savaşı. Aslında bu noktada duruş olarak yan yana bulunan devletlerin dıştan gelen bu saldırıya karşı ittifak olması gerekirdi. Ama dediğim gibi gizli anlaşmalarla Çarlık Rusyası İngiltere ve Fransa'nın yanına geçti ve bundan sonra hem Avusturya'ya baskılar hem de Ee, Osmanlı'nın özellikle Doğu Anadolu topraklarımıza baskılar oldukça artmıştı. Dediğim gibi biz Doğu Anadolu'da büyük bir başarı kazandıktan sonra ittifakımızda olan e, Avusturyalıları ve Almanları da içinde bulundukları zor durumdan onların çağrılarını karşılıksız bırakmayarak e, memnuniyetle destek vermek üzere geldik ve bölgemize yöneltilmiş aslında büyük bir itilaf devletleri sömürge e, blokunun saldırılarını da el birliğiyle uzaklaştırmak için böyle bir gayret göstermiş olduk ki bu duruş sömürge karşıtı bu duruş da aynı zamanda dikkate alınmalıdır.
Öyle güzel anlatıyorsunuz ki yaşayarak çok güzel bir hocasınız bu arada.
<laughs> Sağ olun.
Teşekkür ederiz güzel anlatımınız için.
Çok teşekkür ederim. Bu ortamın güzelliğinden.
E, kürsüde anlatırken de öyle kendinizi kaptırarak çok güzel bir yaşayarak anlatıyorsunuz.
Evet, teşekkür ederim.
Ve bu başarılarınızın devamını diliyoruz bu arada gerçekten.
Çok teşekkür ederim. Ben de sizlerle, Avusturya'daki Türk, tüm Türk vatandaşlarımızla, gençlerimizle gurur duyuyorum. Ne mutlu size ki bizleri yurt dışında temsil ediyorsunuz. Kolaylıklar diliyorum, muvaffakiyetler diliyorum.
Teşekkür ederiz.
Ve ben de asıl sizlerle gurur duyuyorum.
Çok teşekkürler hocam, çok sağ olun.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Memnun oldum bu arada.
Çok sağ olun.
<laughs> Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.